Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan ayının 14. günündeyiz ve cumartesi günü. Bugün Brezilya'da, Sao Paulo'da bir Türk ailemizi davet ettik. Misafirimizi ayarlayacağız. Eşimle ben Fera hazırlık yapıyoruz, temizlik yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ben ne yaptım bu ara? Ben tiramisu yapacağım. Tiramisu yapacağım için burada labne peyniri yoktur. Labne peyniri olmadığından dolayı da peynirimizi gördüğünüz gibi böyle kestim. Limondan kestim gördüğünüz gibi. Bu arada ne yapıyorum? Pasta cali yapıyorum. Mayonez yapıyorum. Bu arada ne yaptık başka bakalım. Ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Tavuk. Tavuk terbiyeledik. Başka ne yapıyoruz? Bu arada Brezilya pilavı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ayrıca da başka ne yaptım? Misafirimiz gelecek diye açalım şöyle dolabımızı. Bakalım. Şöyle kamerayı çevireyim. Baktık dolapta gazlı su var. Burada Brezilya'da su olmadığından dolayı yağımız. Gördüğünüz gibi Ramazan'a özel sütlacımızı yaptık. Etimiz var. Bakalım burada nasıl bir etimiz varmış. Evet. Ha, burada böyle etimiz bekliyor. Sadece tuz koyduk içerisine baharat olarak. Başka bir şey koymadık. Başka pastamız için yine çilek aldım. Dünkü yaptığımız kebaplarımız duruyor daha. Adana kebaplarımız. Bugünse tavuk kebabı ve başka bakalım neyimiz varmış. O dolabımızda böyle bu şekilde salatamız, zeytinimiz, yoğurdumuz ve ayrıca da ne yaptım? Bugün fırında yoğurt yapmadım. Leğende yoğurt yaptım. Nasıl olacak hep birlikte bakacağız. Şimdi yapmaya başlıyorum. Yani bak patlama sesi ne oluyorsa normalde.
Hayır.
Şimdi az bir şey tiner döktüm. Biraz da gaz yağı döktüm arkadaşlar. Dedi ki arkadaş uçabilirsin dedi. Aa varmış, yeni almışım.
<laughs>
Evet. Bu çok güzel, alkol diye yazıyor. Yani alkol deyince içmeyin sakın ha. <laughs> Böyle ucuz bir şey ya. Bu 10-15 lira bir şey, 3 dolar bir şey bunun dolusu var. 2 kilo yakın böyle.
Mangal yakmada birebir.
Şimdi Türkiye'de bu yoktur abi geldiğimde ben. Bu şimdi Türkiye'de çıkmış gördüm.
Hmm. Şimdi var.
Evet. Şimdi biz bunu böyle diyoruz abi. Tamam mı abi?
Abi şişeyi yakacaksın şimdi, uçacak havaya bak.
Yok abi, bunda gaz sıkıştırıcı bir şey yok. Bunu yeter, onun için koyak diyecek mi? Ha.
Peki.
Ver abi bendekini. Evet, gördüğünüz gibi hemen bu plana A, B planına geçiyoruz. Şöyle basıyoruz.
Oy. Olay bitti, gördünüz mü? Yandı arkadaşlar. Ha, buradan gözüküyor içi.
Evet.
Ya bir dakikada mangalı kayabiliyoruz. Ha. Ha, buradan içerisi böyle yandı mı artık bu artık tutuştu. İs, pis, tis, yok tahta kırıymış, yok kağıt yapmaymış, etrafı pisletmemiş diye bir şey yoktur. Evet. O ikili de. Gördüğünüz gibi semaverimizi de kurdum. İçini ateşinde yaktık. Çayımızı demledik. Bakın, bakın, bakın ne oluyor. Altta suyumuz da kaynıyor. 10 numara oldu. Etimizi koyduk. Arkadaşlar bu ette sadece tuz var. Ama gerçekten de bunu da böyle yemek de ayrı bir lezzet veriyor. Yaklaşık 7 kilo et aldım. 2 kilo, 2, 2,5 kilo tavuk aldım. 3 kilo da dün kıyma almıştık. Kıymayı yedik. Ha böyle. Doğu'nun en hızlı kebapçısı Hamza abi. Hamza abi bizim Türk aile misafirlerimiz gelecek. Brezilya'da bir Ramazan'da. Onlar da oruçlu. Ha böyle. Ama nasıl Hacı abi?
Çok güzel.
Bak içine bak, ateş gibi nasıl yanıyor. Güzel de yanıyor.
Aynen öyle abi.
Bu ateş bile kaynatıyor suyu ya. Gel abi. Gel gel.
Kaynamış mı?
He ya kaynıyor, nasıl kuru kuru kaynıyor bak. Gördün mü?
Harbiden kaynamış ya.
Evet. Şu an saat 6 civarı.
Aleykümselam.
6 civarı. Oo geldiler hocam. Aleykümselam bak. Sana çay bile demedim hocam.
Allah razı olsun abi.
Hem de semaverde Ramazan çayı.
<laughs>
Oi Fernanda, boa noite. Achou fácil? Evet. Abi, entra. Gel abi.
Evet.
Dün biz dayanamadık, sabırsızlandık. Dünkü bu eti yedik birazını.
Teknoloji çalışıyorsunuz abi.
Ha?
Teknoloji çalışıyorsunuz.
Ne yapalım abi ya? Abi böyle. Abi şöyle diyoruz abi. Evet. Kerem de bu arada bak sabahleyin kalktı benden geldi arkadaşlar.
Tamam.
Sonra kursa gitti. Diplomasını alabilmek için. Şimdi de yemek dağıtımına gitti abi.
Yemek dağıtımına mı?
iFood yapıyor ya. Yemek dağıtıyor ya.
Evet.
Çocuk çalışmak için dayanamıyor. Dayanamıyorum baba diyor. Çalışacağım diyor.
Evet.
Eren tanışıyorsunuz. Eren, Ramazan abi, Eren abi, Eren abi, Hamza abi. Gördüğünüz gibi mangalımız pişiyor. Etimiz pişiyor. Orucumuzu açtık bu ara. Şimdi bunun fiyat bilgisi vereyim size. Bunun fiyatını ben 30 realdan aldım. 30 real 6 dolar ediyor. Yani 160 TL mi ediyor? 160-170 TL'ye denk geliyor. 33 liradan hesaplarsak evet 6 kere 3 18. 165 TL'den aldım bunun fiyatını. Bunun adı kontrafile. Kontrafile nereye net oluyor abi? Vücudun neresinde oluyordu?
Bilmiyorum abi onu.
Şu sırt tarafının iki sırtın ortasının yanı oluyor.
Sırt tarafı.
Bir sağ bir sol. Ortası da file minyon oluyor. Ha, ortası file minyon oluyor. Sağ ve solu kontrafile oluyor. En yumuşak ikinci et bu. 1 ve 2 yarışıyor. File minyonla kontrafile yarışır abi. Etin yumuşaklığında. Bunun içine sadece tuz attık. Bunu %70 pişirip yiyorlar. Tabii biz kurutup yiyoruz Türkler olduğumuz için. Biz pişmiş seviyoruz. Az önce de abi diyorduk. Kalın balın diyordu ama şu 2-3 tanesi bayağı bir çekti abi.
Şunlar ince.
He. Öyle. Nasıl abi? Alıştın biraz buraya.
Alıştım abi ya, sıkıntı yok.
Kaç ay oldu abi?
3 ayı geçti abi.
Vizeni uzattın abi.
Uzattım abi.
Ama dediğin gibi içeri girdin, visto dedin, 3.
Evet.
kata çıktın, parayı verdin, uzattın.
Evet.
Rahat oldun mu olmadı mı? Hepsi 3 dakika değil mi abi?
Rahat oldular. Evet.
Dedim ben sen yenge bile götürmene gerek yoktu. Sen gittiğinde bana söyleseydin ne diyeceğim abi, visto diye götürecektim. Sonra 3. kata çık diyecektim. Sola dön, sağa dön, parayı yatır, 2 dakika bekle, seni çağıracaklar, bitti. Dedi mi demedim mi?
Evet söyledim abi.
Ya yengeyi bile götürmene gerek yoktu.
Evet.
Yorma abi yengeyi her tarafı ya.
Abi, şey yapmıyorum da o kendisi ısrarla yani ben de geleyim öğreneyim.
Öğreneyim. Ne yoracak abi? Beni her gün arıyorlar abi böyle de.
Evet.
Neyse videoya ara veriyorum arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Gürültü var.
Pardon, kapat.
Bu arada çayımız var ya, mükemmel oldu. Sabırsızlanıyorum. Bir de çay içelim abi. Evet arkadaşlar.
Corta um pouco mais grosso.
Bunu şu şekilde böyle kesiyorlar. Değil mi abi? Hatırladın mı eti?
Aynen abi. Doğum günlerinde böyle yapıyorlar.
Burada bu şekilde.
Pra ele.
Gördünüz mü? İçi daha bize göre vallahi daha çiğ ya.
Pra ele é só isso.
Vallahi çiğ.
Muito pouco.
Bismillahirrahmanirrahim.
Não, mas ele, a barriga dele, se ele não é muito. Se ele comer muito, ele.
Evet.
Não, mas depois ele não
Yok lan. Pişmiş.
Pişmiş.
vai passar mal.
Vallahi lokum gibi olmuş.
Afiyet olsun abi.
Arkadaşlar dediğim gibi böyle bu şekilde kesiyorlar.
É que eu acho que na hora que ele come, ele fica.
Bak gördüğünüz gibi salata.
Ah,
Normalde bu salata yapmazlar. Bizim kültürümüz olduğu için salata, pilav.
não sei se ele gosta de carne mal passada ou bem passada.
Pirofa koyacaklar bir de. Pasa jalio ve tein pasa jalio também. Bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Heh. Tabaklarına koyuyorlar bu şekilde. Kesip kesip ikram ediyorlar.
Tá bom?
Şu şekilde.
Você?
Kesemedim. Ha, şöyle üzerine kesiyorlar. Sırf bunun kesicisi var hacı abi. Sırf böyle bunun kesicisi var bir tane.
Evet, mangalın başında bekliyor, kesiyor.
Mangalcı başı kesiyor kesiyor veriyor. Herkes alıyor alıyor.
Quer uma pasta de alho, pode pôr, com
Lokum gibi olmuş hacı abi ya. Demek ki o bile iyi olmuş.
Evet, güzel gözüküyor abi.
certeza ele vai gostar.
Dün akşam yemek ve çayımız sohbetinden sonra akşam sahura kalktık. Orucumuzu kapattık. Bugün ne yapıyoruz? Abim çok merak etmiş. Neyi merak ettin abi? Sen söyle.
Yufkayı nasıl açtığını.
Yufkayı nasıl açtığımı merak etmiş. Şimdi ben burada yoğurtlu yufka açıyorum. Yoğurttan. Yoğurttan açtığım için şimdi İzmir tarzı özellikle İzmir'in yoğurtlu hamurunu yapıyorum. Şimdi iki tepsi yapacağız. Abilerimiz misafir. Kendilerine biraz ikram da edeceğiz zaten akşama. Burada bir tepsi peynirli yapacağız. Bir tepsi de şeyli yapacağız. Patatesli yapacağız. Patatesimiz haşlıyor. Bak abi bu şekil. Bunun içine su koymayacaksın abicim. Un, tuz, şeker, bir miktar yağ ve yoğurt. Sadece yoğurt koyacaksın. Çünkü neden? Sen su korsan o zaman zaten sana şey böreği olur. Hamuru olur. Açı kol böreği hamuru olur. Olmaz yani. Artı buna da merdaneden de böyle bu şekilde açabilirsin hocam. Bak bu şekilde. Evet. Böreğimiz bitince, içini yapınca şimdi hep birlikte size göstereceğim. Bak, gördün mü abi? Bak. Kenardan, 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 kenardan incitmeden, okşayaraktan böyle, anlatabildim mi? Elinden böyle ara sıra temizleyerekten şu şekil bak. Şu şekilde. Heh, gördün mü abi? Hamurumuza hiçbir şey olmaz abi, gördün mü? Bunun büyüğü de var. Şimdi büyüğünden de göstereyim ben sana. Gördün mü abi? Yufkamız neredeyse oldu değil mi?
Evet.
Bak neredeyse oldu ama bu undan açıldığı için hocam çok fazla yağ yer. Zaten baklava da fazla yağ yer da. Eğer ufak bir oklavan varsa bunu oklavadan da büyütebilirsin hocam. 1 2 1 2 1 2 1 2.
Tamam, devam et.
Başlıyor, devam et.
Dur, kapayamadım.
Dur abi, kapı kapanmadı.
Kapanacak abi. Dur ben ileride kapatırım abi, dur. Dur. Şimdi abicim. Dur bir saniye tut abi. Kapı düşmez abi. Sakin düz yola çıkarsak o dengelenir biraz. Dur. Sakin, sakin yola çıkacağım abi. Işıklara geleceğim ya. Bir şey olmaz abi. Hepsi bizden abi. Abi sen nereye ineceksin oğlum be? Sen nereye? Republika'ya mı?
Evet abi. Sana
Republika 1 2 1 2.
Aksaray, Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray. Evet arkadaşlar. Saat 6:39. 9 dakika gecikmeyle rotadan çıkışımızı yaptık. Şu an bir 20 derece bir sıcaklık var. Havalar serin gidiyor. Bugün güneş açtı, gördün mü Hacı abi? Yürü bakayım.
Ha?
Güneş, tek bir bulut bile yok abi havada.
Çok güzel abi.
Abi kendimi telefonda 18K gibi görüyorum ya. Kapıyı kapatabilirsin Hacı abi. Çek aç kapat abi. Uçarsın şimdi abi ha. Abi yokuşa çıkacağız abi, hemen kapatman lazım. Tamam evet abi.
Yapıştır abi.
Evet arkadaşlar, dün videomuzun devamını getiremedik. Çünkü bayağı bir Ramazan abimize hamur açmayı gösterdik. Yanımıza ders görmeye geldi. Eşiyle beraber 24 saat misafirimiz oldu ve sonunda yolcu ettik gitti. Videomuzu sonuna getiremedik. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Müsait değiliz çünkü sabah hızlı gitmek zorundayım. Çünkü yer kapma davasından dolayı. Arabada 3 artı 1'iz. 3 Türk bir de benim. 4 Türk'üz daha doğrusu. 3'ün biri mi derler? 3 artı 1 mi derler? 3'ün birini aldım derler. Öyle bir şey derler. Ondan sonra böyle Brezilya'dan, Sao Paulo'dan herkese selamlar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere bir başka videoda. Herkese hoşça kalın. Böyle de videoyu kapatmış olduk. Değişik oldu. 3 günlük video çekimi bir videoda sığmış olacak. Evet, kaçırdık kırmızı ışığı.